Selam arkadaşlar. Bugün Aziz'le nereye gidiyoruz?
Sen balona.
<laughs> Maskeli baloya gidiyoruz. Kiminle gidiyoruz? Elsa ve arkadaşıyla, değil mi Aziz? Maskelerini tak. İçinden bir tane beğenelim. Bekle bir dakika. İçlerinden bir tane beğenelim Aziz, tamam mı oğlum? Onunla birlikte baloya git. Elsa ile birlikte ve arkadaşıyla, tamam mı? Seni ışınlayarak göndereceğim yine. Hazır mısın? Aziz. Aziz hazırlanmaya gitti. Bir soralım bakalım hazır mı? Hazır mısın Aziz?
Aha.
Gel bakalım nasıl olmuşsun. Aziz Hulk olmuş. Elsa ve arkadaşı beğendi mi seni bilmiyorum. Ama bir diğerlerine de bakalım bence. Hulk biraz korkunç sanki Aziz, değil mi oğlum? Diğerlerini de bir dene. Biz seni yine bekliyoruz, tamam mı? Hadi seni tekrar ışınlıyorum. Aziz. Aziz şimdi de diğer maskesini takmaya gitti. Bakalım hazır mı? Aziz hazırlanmışsın bile. Hello Neighbor olmuş Aziz. Çok değişik olmuşsun oğlum ya. Sanki küçük adam gibi olmuşsun, değil mi? Değil mi Elsa arkadaşı? Bak onlar da oynuyorlar oğlum. <laughs> Seni beklerken hep oynadılar, biliyor musun? <laughs> Bence diğer maskeni de bir tak. Ona da bakalım, tamam mı? Bu biraz değişik olmuş ya. Değil mi? <laughs> Hadi git diğer maskeyi de tak. Hadi bakalım. Aziz hazırlanana kadar siz de koltuğun üzerine çıkmışlar. Koltuğun üzerinde dans ediyor Elsa ve arkadaşı. İnin bence, aşağıda dans edin biraz. Aziz de şimdi gelir zaten. Bakalım hazır mı? Aziz! Maskesini de buraya atmış gitmiş. Aziz hazır mısın oğlum?
Aha.
Aziz hazır mısın oğlum?
Aha.
Gel bakalım nasıl oldun bu sefer. Seni bekliyoruz Elsa ve arkadaşıyla birlikte. Bakayım, göremiyorum ama seni, biraz daha gel. Gel bakayım. Hii, Aziz çok korkunç görünüyorsun.
No, no, no.
Bu nasıl bir maske ya? Bu nasıl bir maske? Neydi bunun ismi? Bunun ismi neydi? Bu testeredeki adama benziyor. Ay bu çok komik.
Testere bu. Bu testere.
Ve çok korkunç aslında. Komik de değil.
Testere.
Tamam, başka peki masken var mı? Bence onu da bir dene gel. Biz seni bekliyoruz. Bak onlar da hiç durmuyorlar. Sürekli yanında dans ediyorlar. Sen nasıl dans edeceksin baloda Aziz? <laughs> Neyse son maskeni de tak bakalım, tamam mı? Hadi gönderiyorum seni. Kızlar da dans ediyorlar. Sürekli dans ediyorlar. Aziz seni beklerken hazır mısın oğlum? Gel bakalım, sonuncu maskeni merak ediyoruz. Gel, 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 gel.
Okay.
Oo, bu sefer güzel olmuş. Bunu çok beğendim ben. Spider-Man olmuş Aziz. Siz de beğendiniz mi kızlar? Bak hemen yanına geldiler, dans ediyorlar Aziz. Bakayım sen de bir dans et. Sen de bir dans et. Maskeleri de hep ortaya atmışsın oğlum. Bir dans et bakalım. Oo tamam, hazırsınız. Gidiyorsunuz mu baloya? Hadi sizi göndereyim baloya. Hadi bakalım. Güle güle.